Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, bayağı video atmıyordum ama bugün e, dün video attım zaten. Bugün de geri geldim arkadaşlar. Ee, bugün aylardır Brawl Stars'a girmedim. Bildiğiniz, eğer son videomu izlediyseniz onu bilirsiniz. Aylardır Brawl Stars'a girmedim ve geri döndüm. Ee, ve hesabıma gireceğim şimdi. Merak ediyorum. Tamam, güncelleme yaptık şu an ve oyuna giriyoruz. Bir fazla konuşmayalım, tamam. Yani fazla konuşmak gerek bir şey yok yani. Lan niye ses yok? Tamam. Ha tamam. Ses şimdi. Sunucu yükleme. Star animasyon. Küçük. Lan bu ne ya? Tamam. Al. Bana efsane bir yıldız mı verin? Aa, bu hediye kutular yeni gelmiş herhalde. Arkadaşlar üç aydır girmedim ve ilk girdiğimde karşıma böyle yeni bir kostüm çıkıyor. Gerçekten helal olsun Brawl Stars ya. Tamam, başka? Efsanevi, umarım efsanevi olur inşallah. üç aydır girmedim, şu an giriyorum. Umarım efsanevi olur. Ya şaka mı yapıyorsunuz ya? üç aydır girmedim. üç ay, üç aydan fazla bile yani. üç aydan fazla girmedim ve siz bana bunu veriyorsunuz. Tamam, başka bir yıldız. Süper Ender. Aa, demek ki gittikçe mi yükseliyor? Başka bir yıldız verseler. Yeni savaşçı. Harbiden şaka değil arkadaşlar. Boz en sevdiğim karakterlerden biri bu arkadaşlar bu arada. Ve ilk girdiğimde Boz verdiler. Çok iyi. Küçük kupa kutusu. Aa, bu küçükmüş. Bunda bir şey çıkmaz ya sanırım. Kostüm. Oha. Bu kostüm sanırım arkadaşlar gerçekten yani ee, nadir bir kostüm ya. Nadir bir kostüm. Ya ilk defa görüyorum bu arada çünkü herhalde benden sonra gelmiştir, bilmiyorum. Tamam, kulübümüze bakalım ilk önce. Kulübe ne oldu? What? Ne? Kulüpte bir tek ben kaldım. Aa, bir saniye. Ay, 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 ay. Şaka yaptım. Kulüpte bir tek ben, on bir kişi kalmış. Tamam. Kimler kalmış? V C, Toxic, Bro. Salitanca Fan, yes. Hala burada, çok iyi. Ee, son görünme ama bunların hepsinin son görünme bir ay önce girmişler. sekiz gün önce. Yani e, ben neden başkan yardımcısıyım? Bu çocuk nasıl başkan olmuş?
Nasıl başkan yardımcısıyım ben? Ben kulüp kurucu benim benim ya. Nasıl başkan yardımcısı olur? Herhalde bir süre boyunca girmeyince şey olmuyor yani. Tamam, bunları kabul ettim. İşte on bir kişi var kaldı kulübümüzde maalesef. Diğerleri maalesef kaçtı yani. Bence haklı buluyorum zaten çünkü şey. Bunlarda arkadaş davetleri. Tamam. Gelen kutusu. Oo. Star gücü sezonu. Oo. Çok fazla yeni şeyler geliyor bu arada. Yeni sezonda yeni sezonda kim veriyorlar? Ha, çok iyi. İstediğin savaş. Brawl Stars alacağım bu arada. Brawl Pass alacağım bu arada ve sizinle beraber açacağım onu. Ama biraz bakalım neler yeni. Aslında çok beklediğimden az bir şeyler gördüm aslında. üç aydır girmedim ve çok da fazla bir şey yok ya. Tamam, aşamalı modu gene aynı şekilde mi gidiyor? Yoksa değiştirdiler mi? Bronz, gümüş, altın. Bu arada ben gizemli, efsanevi bunlar altı şeye geçiyordum yani. O konuda iyiydim yani. Yalan söyleme. Yayınlar izleyenler bilir yani. Yayınlara gelin izleyin. O zaman bilirsiniz yani. Yani bu modlarda gerçekten e, hiç e, affetmiyordum. Tamam. Birazcık bunları yükseltelim. Şöyle yapalım. Seviyeye göre ayarlayabilir miyiz? Ee, en az kupa seviyeye göre ayarladık. Hepsi tamam. Bunu dokuzuncu seviye yapalım. Çok iyi. Tamam. Tamam. Şöyle yaptık. Bir tane maç mı atsak acaba? Bir tane, aa, tamam, çok iyi. Buradan birkaç buradan birazcık X P alalım arkadaşlar. Ee, o zaman e, maç atalım. O kadar özledim ki maç atmayı. Tamam. Aylar sonra ilk sefer Sally Tanca <laughs> maç atıyor. <coughs> Tamam. Ha, insanlar güçlü olmuş herhalde ya bu oyunda. İnsanlar okey. Ama siz var ya kesin geliştiniz, beni geçtiniz hepiniz. Yani çünkü aylardır girmedim hiç. Aa. Lan bu bu kişi salak mı ya? Niye hareket etmiyor?
Seni görüyorum. Aa, ölmek üzereyim. What? Aylar aylar sonra girmedim ya. Ondan oynama yeteneğim gitti ya. Ama aslında dünyanın en iyi oyuncusuyum. Yani yalan değil yani. Dünyanın en iyi oyuncusuyum. beş aydır girmedim ama yani ya arkadaşlar normal yani. Böyle hatalar yapmakta olur ya. Yani tamam yani geçsin ya. Tamam. Bu sefer şaka maka bitti arkadaşlar. Ciddi olacağım. Okey. Gel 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 kaçma. Bak, kaçıyorlar. Benden kaçıyorlar yani. Kaçarlarsa ne yapabilirim ki? Aa, bu kaçanlarla var, kaçanlardan var ya nefret ediyorum ya. Kaçma ya. Şey değil yani. Güzel bir oyun değil. Kaçtığınızda olmuyor. Aa bakın. Hepsi benim üstüme geliyor. Aa tamam. Aylar sonra ilk öldürdü. <laughs> İlk aldığım kişi bu. Kit mi bu ya? Oo, orada kalırsan patlarsın abicim. Patlarsın. Tamam, altı kişi. Lan bu nereden çıktı? Ya harbiden. Sıra altı. Zor zor oyun zor, gerçekten zor gidiyor. Arkadaşlar elmas kapmaca modunu deneyeyim ya. Elmas kapma modunda daha iyi olacağımı düşünüyorum. Yani çünkü bu tamamen akılla oynanıyor. Bir de boyla oynarsanız zaten bitti yani. Oyunu aldınız. Şaka maka değil, tamam. Arkamda biri mi var? Ha, tamam. Okey, benim takımım bu Alex'le beraber. Arkadaşlarımdan hiçbiri çevrimci değil. Bu saat tabii kimse çevrimci olmaz. Saat iki mi üç mü bu arada şu an? Saat çok geç. Yani geç saatte video çekmeye karar verdim maalesef. Ama kesinlikle yayınlar yaparız arkadaşlar. O zaman da e, e, şey yaparız yani beraber oynarız. Er, erken saatte. Çok sıkılmazsınız inşallah. Ya, ya burada bir şey atayım. Biz öndeyiz bu arada. Dediğim gibi bu akılla oynanır yani. Yani elmas kapmaca modu akılla oynarsanız hiç kimse sizi yenemez. Bakın ben burada yanda oturdum, tamam mı? Ve vuruyorum yani, adamlar geçmiyor. Adamlar başına ne geldiğini anlamıyorlar. <laughs> Birden adamlar çıkıyor, tamam mı? Sonra bombalar geliyor onlara. Ha, Frank alamazsın ki bu mod, mod, mod içinde Frank alınmaz ki.
Sanırım en fazla ben öldürdüm ya. Herhalde, bilmiyorum, emin değilim ama bunlar gerçekten bunlar için kötü gidiyor ya. Hiçbir şey yapamadılar. on iki. Yes! Tamam. Aylardan sonra ama hala yeteneğim geldi şu an yani gerçekten. Çok iyi. Efsanevi lütfen. Efsanevi. Süper Ender. Düz açacağız yakında arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için bugün. Bugün birazcık böyle e, eşofment yani böyle ısınma gibi bir video çektik sadece. Ama yakında güzel içerikler geliyor. Siz takipte kalın sadece, tamam mı? Sen takipte kal.